Şunu attınız mı?
Şu attık bu şuralarda bak.
Öneri sizden, tasarım bizden arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyoruz. Bugün yılbaşı. Varil ateş yakacağız. Ekip hazır. Bakalım ne olacak? Bu arada herkese mutlu yıllar.
Ya getir.
Bugün neredeyiz? Yılbaşında Maslak, Ağaoğlu Maslak'tayız arkadaşlar. Maslak bin dört yüz elli üç. Burada etkinliğimiz var. Variller ateş yakacağız biz. Sonra da etkinlik olacak. Organizasyonlar için videonun açıklama kısmından öneri sizden tasarım bizden nokta com üzerinden ya da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi odunları yerleştiriyoruz. Onu da gösterelim. Şu şekilde.
Köprü merkez.
Evet. Şimdi kurumları tamamlamak üzereyiz diyeceğim.
Bırakın oğlum, ben hallederim. Siz yanımda durun yeter. Yanımda durun, tek bırakmayın. Lan oğlum.
Tamam üç lira. Deli. Bir çuval daha kütük ondan. Çek ben de tutayım da çıkarmam. He? Sen çek ben tutayım çıkarım ben de.
Şimdi odunlarımız burada. Meşe odunu kullanıyoruz. Jellerimiz burada. Poşetin içinde. Alanda böyle ekip de çalışıyor. Bugün üç kişiyiz. Ben video alacağım. Şurada atamızın heykeli var. Güzel bir yermiş. Şimdi bütün varilleri yakmadan önce bir deneme ateşi yakacağız. Bir sıkıntı çıkmasın diye. Bakalım nasıl olacak, onu da göstereceğim birazdan. Evet.
Gel gel oğlum. Al arabayı. Çok dandirik ya.
Şimdi odunu buradan net gözükmüyor ama nasıl yapsak? Evet. Odunları yerleştirdik. Pardon. İlk başta meşe odunları yerleştirdik arkadaşlar. Şu anda şöyle göstereyim. Bir daha pardon. Önce meşe yerleştirdik. Şurada net gözükür. Meşelerin etrafına da tahtaları koyuyoruz. Araları zaten gözüküyor. Üçgen şeklinde ya da dikine size kalmış.
Çoğla.
Bu. Sonra jeli dökeceğiz. Onu da birazdan bunu yaktığım zaman göstereceğim. Jeli döküyoruz. Yakıyoruz. Sonra iki dakika sonra biraz daha jel döküyoruz. Tamamdır. Bakalım dediğimiz gibi olacak mı? Etkinlik alanında burası böyle bir alan. Ekip de çalışmaya devam ediyor. Şu an eksiklerimiz var biraz. Saat dokuzda başlayacak ve bir buçuk saatimiz var. Etkinlik zamanında ayrı video olarak paylaşırım. Evet, bu uzun bir video olacak. on dakikalık. Öneri sizden, tasarım bizden ekibi çalışmaya devam ediyor. Şu an Maslak bin dört yüz elli üçteyiz. Ağaoğlu Maslak bin dört yüz elli üç. Yılbaşı. Herkese mutlu yıllar diliyorum. Şimdi normalde meşeleri yerleştirdik. Şu an ahşap tahtalar koyuyoruz. Daha rahat tutuşmasını sağlar.
Evet. Bu videomuz on dakika olacak. Tek tek göstereceğim merak edenler için. Şu şekilde. Bu alanda on tane varil hizmet vereceğiz. dört beş saat.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar. Evet. Şimdi variller çok olduğu için oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya devam ediyoruz. Ekip çalışıyor arkadaşlar. yedi gün, yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün hizmet veriyoruz. Videonun açıklama kısmından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, son varili de hazırlayacağız. Şimdi bir tanesini de birazdan deneme olarak yakacağız. Bakalım işler yolunda gidecek mi? Evet, deneme yapacağız. Bakalım. Evet, deneme yapıyoruz. Şu an ışıklar karardı. Jerimizi döktük. Aslında gaz olsa daha güzel olur değil mi?
Yavaş yavaş yanıyor mesela.
Yavaş yavaş mı? Hmm.
Hayır. Şimdi o her tarafa
Şimdi manzara bu şekilde başlıyor. Umarım herkesin yeni yılı keyifli geçer. Evet. Bunu şimdi deniyoruz.
sıkıntı olmuyor.
Bir tane mısır getirsen yeter değil mi? Bir tane yakmaya başladım. Bakalım ne olacak.
İşlem tamam.
Hı hı.